Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Sadakatsiz dizisi Kanal D ekranlarında yayın hayatına devam ediyor. Dizinin başrollerinde Cansu Dere, Caner Cindoruk, Melis Sezen, Berkay Ateş gibi isimler yer alıyor. Biz de dizideki oyuncuların eski hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler. Meltem Baytok, oyuncu ve aynı zamanda yönetmendir. 1968 yılında İstanbul'da doğmuştur. Oyuncu Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. Arzu Tramvayı adlı tiyatro oyununda canlandırdığı Stella rolü için Sanat Kurumu ödülünü alırken, Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Leşe tiyatro oyununda ise Sadri Alışık ödülünü almıştır. Meltem Baytok tiyatro çalışmalarının yanı sıra Unutma Beni, Deniz Yıldızı, Aşkların En Güzeli, Hekimoğlu gibi dizilerde de yer almıştır. Oyuncu şu anda Sadakatsiz dizisinde Cavidan'a hayat vermektedir. Alp Akar, 27 Şubat 2006 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Alp Akar, Canım Ailem dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Sırasıyla Geniş Aile, Umutsuz Ev Kadınları, Hayat Dediğin, Vicdan, Kertenkele, Çifte Saadet, Güldür Güldür Şov, Vatanım Sensin gibi yapımlarda oynamıştır. Bunların dışında 2007 yılında Bizim Hikaye dizisinde Fikret, 2019 yılında Payitaht Abdülhamit dizisinde Şehzade Nurettin, 2019 yılında ise Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Remzi karakterine hayat vermiştir. Şu anda ise Sadakatsiz dizisinde Ali karakterini canlandırmaktadır. Nazlı Bulum, 11 Temmuz 1992 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 28 yaşındaki Nazlı Bulum, tiyatrocu, oyuncu, yapımcı ve aynı zamanda yönetmendir. Kadir Has Üniversitesi Tiyatro Bölümünden 2015 yılında mezun olmuştur. Daha önce Blue TV'de Bartu Küçük Çağlayan'ın dizisi Bartu Ben'de Gizmo karakterine hayat vermiştir. Bunların dışında Çıplak Gerçek, Mavi Dalga, Umuda Kelepçe Vurulmaz, Kar, Kaygı, Yarım Kalan Aşklar, Sadakatsiz, Cemre ve Eda, Birlikte Öleceğiz, Hilal gibi yapımlarda da oynamıştır. 2020 yılından itibaren Sadakatsiz dizisinde Nil karakterini hayata vermektedir. Berkay Ateş, Türk dizi, sinema ve tiyatro oyuncusudur. 19 Şubat 1987 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Babası Ardahanlı, annesi ise Malatyalıdır. Abluka filminde Ahmet karakteriyle 22. Altın Koza Film Festivali'nde umut veren genç erkek oyuncu ödülünü kazanmıştır. Çeşitli tiyatro oyunlarında boy gösterdikten sonra sinemaya yönelmiş, Yarım Kalan Mucize filminde İsyancı, Abluka filminde Ahmet, televizyonda ise Anne dizisinde Cengiz'i, İstanbul Sokakları dizisinde Saltuk karakterine can vermiştir. Bunların dışında Alev Alev, Alev, Çukur, Gülizar gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Sadakatsiz dizisinde Aras karakterini canlandırmaktadır.
Gözde Seda Altuner 16 Haziran 1982 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. 38 yaşındaki oyuncu ve senaryo yazarı Gözde Seda Altuner, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitimi almıştır. Kamera önü oyunculuğuna 2005 yılında Ev Hapsi dizisiyle başlamıştır. Bunun dışında Avlu, Paramparça, Kocan Kadar Konuş, Celal ile Ceren, Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Çılgın Kanal, Melekler ve Kumarbazlar, İş Arıyoruz, Eşref Saati, Hayat Kavgam gibi yapımlarda da oynamıştır. Birçok reklam filmlerinde de oynayan oyuncu şu anda Sadakatsiz dizisinde Gönül Güçlü'yü canlandırmaktadır. Caner Cindoruk, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. 17 Nisan 1980 tarihinde Adana'da dünyaya gelmiştir. Şu anda kendisi 41 yaşındadır. Çukurova Üniversitesi'nden mezun olmuştur. İlk profesyonel rolü ise Fehim Paşa Konağı'ndaki Yusuf karakteri olmuştur. 2006 yılında Beynelmilel filmi ile birlikte sinema kariyerine başlamıştır. Bu filmde Özgü Namal'la birlikte oynamıştır. Bunların dışında Yaprak Dökümü, Hanımın Çiftliği, Firar, Aramızda Kalsın, İstanbul Sokakları, Muhteşem Yüzyıl Kösem, Kadın, Zemheri, Ada gibi yapımlarda da oynamıştır. Melis Sezen 2 Ocak 1997 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İlk olarak Hayat Bazen Tatlıdır dizisinde oynayan Sezen, ardından Siyah İnci dizisinde oynamıştır. İlk başrol oyunculuğunu Leke dizisinde üstlenmiştir. Ardından Sevgili Geçmiş dizisinde de başrol oynamıştır. Sezen dizi projeleriyle birlikte sinema filmlerinde de yer almaya başlamıştır. 2018 yılında gösterime giren Bizim İçin Şampiyon ilk ciddi sinema filmi olmuştur. Aynı yıl içinde Tilki Yuvası ve Dünya Hali gibi filmlerde oynamıştır. 2019 yılında Mahsun Kırmızıgül'ün yönetmenliğini yaptığı Mucize İki Aşk filminde oynamıştır. 2020 yılında TRT1'de yayımlanan Ya İstiklal Ya Ölüm dizisinde başrol oynamıştır. Bunların dışında Fatma filminde Turkcell reklamında oynamıştır. 2020 yılından itibaren Sadakatsiz dizisinde Derin Güçlü Arslan'a hayat vermektedir. Elif Özge Özder 1 Nisan 1978 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Türk dizi, tiyatro ve sinema oyuncusudur. Bilkent Üniversitesi Tiyatro Bölümünü burslu olarak, Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünü ise yüksek dereceyle kazanmıştır. 2001 yılından beri aktif olarak tiyatro sahnelerinde olan oyuncu, 2004-2006 yılları arasında Kanal D'de yayınlanan Haziran Gecesi dizisinde canlandırdığı Lale adlı rol ile televizyonda büyük başarı kazanmıştır. Show TV'de yayınlanan Dudaktan Kalbe dizisinde canlandırdığı Çelik Prensesi Prenses Cavidan ise televizyon kariyerinin doruk noktası olmuştur. Bunların dışında İyi Aile Robotu, Çifte Bela, Emret Komutanım, İyi Ki Varsın, Sınav, Dudaktan Kalbe, Ömre Bedel, Umutsuz Ev Kadınları, Kehribar, Ulan İstanbul, Umuda Kelepçe Vurulmaz, Rüya, Mucize Doktor gibi yapımlarda da oynamıştır.
Yeliz Kuvancı 28 Şubat 1987 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. İlk çıkışını 2010 yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki'de canlandırdığı İnci adındaki müzik öğretmeni karakteriyle yapmıştır. Bir sezon oynadıktan sonra rolü bitince 2011-2012 sezonunda Seni Bana Yazmışlar adlı komedi dizisinde yer almıştır. TRT1'de yayınlanan Böyle Bitmesin adlı dizide oyunculuğa devam eden Kuvancı, Kocamın Ailesi dizisinde Güneş ve Hangimiz Sevmedik adlı dizide Itır karakterlerini canlandırmıştır. TRT1'de yayınlanan Tutunamayanlar dizisinde Ayşe karakterini oynamıştır. Bunların dışında Düğün Dernek, Hangimiz Sevmedik, Tutunamayanlar gibi yapımlarda da oynamıştır. Beykent Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Şu anda Sadakatsiz dizisinde Bahar karakterini canlandırmaktadır. Cansu Dere, 14 Ekim 1980 yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. 2000 yılında televizyon dünyasına girmiştir. İlk sunuculuk deneyimini Kanal D'deki Çocuk ve Müzik programıyla yaşamıştır. Ardından 2004 yılında Show TV'de yayınlanan Türkiye'nin Yıldızları adlı yarışmayı sunmuştur. 2004 yılında Hilal Saral'ın yönettiği ve Nazan karakterini canlandırdığı Metro Palace adlı diziyle oyunculuğa adım atmıştır. Ardından Mehmet Akif Alakurt'la Sıla dizisinde başrol oynamıştır. 2009'da döneme damgasını vuran Ezel dizisindeki Eyşan rolüyle daha da ünlenmiştir. Bunların dışında Şahsiyet, Ferhat ile Şirin, Anne, Muhteşem Yüzyıl, Altın Kızlar, Avrupa Yakası, Güz Yangını gibi yapımlarda da oynamıştır. Şu anda ise Sadakatsiz dizisinde Asya karakterini canlandırmaktadır. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.